Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Kenan İmirzalıoğlu köy okullarında öğrenim gören çocukların yüzünü güldürecek. Ünlü oyuncu doğudan okuyan çocuklar için altı aylık kızı Lalin adına kütüphane yaptırıyor. İmirzalıoğlu ile Kobal çifti her detayı en ince ayrıntısına kadar düşündü. Çocukların kitapları huzurlu ve rahat bir ortamda okumaları için özel bir dekorasyon yapılacağı öğrenildi. Şimdilik benden bu kadar. Arkadaşlar, sizlerin sayesinde magazin sayfası kanalı günden güne büyümeye devam ediyor. Buradan tüm magazin sayfası ailesine teşekkür ediyorum. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.